Oyuncak oynamak ne kadar eğlenceli. Sanırım çok acıktım. Görünüşe göre birinin şefin yardımına ihtiyacı var. Geldim. Neler oldu? Büyük anne herkesi besleyecek.
Come on!
Hemen geliyorum. Kim ağlıyor? Kız kardeşimi acilen kurtarmalıyız. Abi her zaman yardım edecek. Yemek istiyorum. Yemeğe ihtiyacım var.
Oh, man!
Zavallı kız. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Ha evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. <laughs> Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç. Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır. Pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool!
Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurta ile süsleyeceğim. Bir tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim.
Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz. Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Ay, pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Ham? Hmm, bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var? Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın.
Hey.
Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor, bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay!
Oops.
Ay, ne tam bir sakarsın. Oh, pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak. Sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim.
Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıradıcı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır. Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy! Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. Bu garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır. En önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım. Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim.
Pekala, işte hazır. Güzellik. Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim. Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Senden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it.
Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.
Come on!
Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Yine yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. Üç tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tom, büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups. Sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. Bir, iki, üç. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu? Yani. Evet, donutlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım.
Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo.
Oh, really?
Evet evet oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak.
Awesome!
İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs içinde en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi.
Oh, man!
Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum.
Cool!
Hadi. Evet, güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. E, nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Pekala, burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordun zaten.
What?
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'a ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim.
Sosu unutma. Güzel olacak. Tatlı ve güzel. Hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it. Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı, domates ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor blue peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor. O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I've got it.
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay! Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala, sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım.
Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. Bir ve iki. Bir ve iki. Bir ve iki. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay, berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet.
Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Hmm, ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet, zafer. Ne pişirdiğiniz ve nasıl pişirdiğiniz önemli değil. Onu sevmeniz önemlidir. Hahanom kanalımıza abone ol, beğenmek tuşuna bas ve yeni videoları izle.